Kimse zaten çıkıp ben Noel kutluyorum demiyor. E zaten Noel kutluyorum diyorsa kendisine Müslüman demez o kişi. Çoğu insan ne diyor? Ben Noel kutlamıyorum, yılbaşı kutluyorum diyor. Müslümanım diyen kardeşlerimiz yılbaşı için planlar, programlar, organizeler, eğlenceler düzenliyor, hazırlanıyor veya katılıyor. Sadece yeni yılın gelişini kutluyorum. Bunun Noel'le, farklı bir dinle, farklı bir kavimle alakası yok ki diyorlar. Sahi gerçekten yok mu? Yılbaşı kutlamanın Müslümanlık dışı bir inanışla veya başka bir kavmin kültürüyle alakası yok mu? Şimdi bu konuşmamızda söyleyeceğimiz bilgileri dinledikten sonra kararı siz verin. İster kutlayın, ister kutlamayın. İlk başta şunu söylemek istiyorum. Yani şu an yapacağımız konuşmayı samimi Müslümanlar için yapıyoruz. Yani zaten Müslüman olmayan dinlemesine gerek yok, zaman kaybetmesin. Onu ilgilendiren bir mesele değil ama Müslümanım diyen ve samimi olan kardeşlerime daha çok seslenmek istiyorum. Çünkü samimi değilse nefsi ne derse onu yapıyor. Yani bazen oluyor diyorsun bak bu net haram, bak bu net günah, bu yasak, ne haramı ne günah bana göre değil diyen tipler çıkabiliyor. Allah muhafaza, Allah hidayet versin. Hepimize hidayet versin. Dolayısıyla samimi Müslüman kardeşlerime bu bilgileri aktarmak istiyorum. Çünkü samimi ise elbet şunu yapacaktır. Evet günah, evet nefsimi yeniliyorum. Zamanında kutladım, belki yine kutlayacağım. Günah olduğunu biliyorum ama inşallah tövbe edeceğim. İnşallah edindiğim bilgilerle bir daha kutlamamak için, bir daha o günaha girmemek için çabalayacağım der. Bak, samimi Müslüman bunu der. O yüzden fıtratı da bozulmamış samimi Müslüman kardeşlerim, şimdi söyleyeceğim bilgileri dinledikten sonra fikirleri inşallah çok büyük oranda değişecek. Meselemiz Noel değil. Zaten kimse Noel kutluyorum demiyor. Ne diyorlar genelde? Ya ben yeni yılı kutluyorum. Noel'le alakası yok. Yeni yılın gelişini kutluyorum. Peki yılbaşı bir Müslümanın kutlaması gereken, yılbaşı diye ekstra bir şeyler yapması gereken bir gün mü? bir Ocak her ne kadar yeni yıl olsa da aslında Hristiyanların özel bir günü. Neden? Noel'i yirmi beş Aralık'ta kutluyorlar. yirmi beş Aralık'ta başlayan kutlamalar yılbaşına kadar devam ediyor ve yılbaşında bu kutlama, bu eğlence en zirve noktaya kadar çıkabiliyor. Bir de olayın şöyle bir meselesi var ki Roma Hristiyan inancına geçmeden önce putperestti ve Hristiyanlığın kabul ettiğinde putperest inançlarını da o Hristiyanlığın içine katıp karıştırırlar. Putperest Roma'nın tapmış olduğu bir tanrıları vardı, bir putu vardı. Bu putun adı Janus. İnanışlarına göre de Janus'un en yüce, en güçlü, en kudretli olduğu gün ise bir Ocak günü. Dolayısıyla Romalılar Hristiyan olduğunda yirmi beş Aralık'ı Noel olarak kutladıkları gibi putları olan Janus'u da bir Ocak'ta kutladılar. E zaten asırlardır bir Ocağı yani yılbaşını kutlayan kavim Hristiyanlar. Yani onların kültürü, tabiri caizse onların mutfağından çıkan bir eğlence günü aslında bir Ocak. Her ne kadar ikisi birbirinden ayrı desek de evet görünüşte ayrı olsa da birbiri içinde bir girift halinde. Mesela çam ağacı süsleme Noel'e ait bir şey. Ki inanışlarına göre Hazreti İsa Aleyhisselam tekrar dünyaya indiğinde çam ağacının tepesine inecek. Öyle diyorlar. O yüzden çam ağacının tepesine Yıldız koyuyorlar. Şimdi ülkemizde Noel kutlanmıyor sözde. Niye her yerde çam ağaçları var? Noel'in simgesini biz niye her yerde görüyoruz? Ve Noel Baba adı üstünde. Noel Baba figürlerini biz niye her yerde görüyoruz? Noel Baba'nın vermiş olduğu hediye sistemini biz niye çeşitli alanlarda uyguluyoruz? Hani yılbaşıydı. Her ne kadar yılbaşı dense de Noel ile yılbaşı iç içe girmiş bir durumda. Noel net bir şekilde onların bayramı olduğu gibi yılbaşı da, yılbaşı kutlaması da kesin bir şekilde onların kültürü. Ve şu çok önemli. Din ve kültür et ve tırnak gibidir. Bakın din ve kültür birbirinden ayrılamayan iki olgudur aslında. Tarihi, takvim, günler bunlar bir kavmin kültürüdür. Dolayısıyla yılbaşı da Müslümanların kutladığı bir kültür olmadığı için başka bir kavmin, başka bir dinin üyelerinin kutlamış olduğu bir kültür olduğu için Noel'lerinden kaçtığımız gibi yılbaşı kutlamalarından da kaçmamız gerekiyor. Çünkü kültür dini çok şiddetli bir şekilde etkiliyor. Çünkü bir kavmin dinini değiştirmek istiyorsanız kültürünü değiştirin. Dini de değişecektir. Zaten bunun örneklerini tarihte çok görüyoruz. Buna asimile olmak deniliyor. Bir kavmin kültürü değişiyor. Yavaş yavaş dini de değişmeye, bozulmaya başlıyor. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki kim bir kavme benzerse onlardandır. Yani şimdi yılbaşı kutlayarak bir Müslüman kardeşim Müslüman kavmine benzemiyor ki. Çünkü Müslümanın asırlardır yapmış olduğu bir şey değil bu. Ama bir Hristiyanın ve Müslüman olmayan başka kavimlerin, toplulukların asırlardır, yüzlerce yıldır kutlamış olduğu bir kültürden, bir günden bahsediyoruz. Başka bir kavme benzeyerek o kavimden olma tehlikesi bizi korkutmuyor mu? Korkutması gerekiyor. Ya ben alt tarafı yılbaşı kutluyorum. Ne kültürü, ne dini, ya bunu diyemezsin. Onların tabiri caizse piyasaya sokmuş olduğu, dünya geneline sokmuş olduğu bir kültürün sahiplerini taklit edemezsin. Edersen o kavme Allah muhafaza meyletmiş olmaz mısın? Olursun. Bizim dinimizde, bizim inancımızda, yani Müslümanlıkta yılbaşı gecesi kutlama diye bir şey yok. Ya bunu Osmanlı'da göremiyorsun, Selçuklu'da göremiyorsun. yüz senedir aslında içimize sokulan sefahet dolu, leş bir gece aslında. Tamamıyla inancımıza ters işlerin yapıldığı bir gece. Bak sırf bundan dolayı bile Müslüman kutlamaması gerekiyor. Dünya üzerinde aynı anda en fazla günah girildiği gece ya yılbaşı gecesi. En fazla zinanın yapıldığı, en fazla içkinin içildiği, en fazla kumarın oynandığı, belki en fazla suçun işlendiği bir geceden bahsediyoruz. Kültürü bir kenara bırak, dini olgularını bir kenara bırak, Hristiyan adeti oluşunu bir kenara bırak. Sırf bundan dolayı bile bir Müslüman sefahatin, günahın, haramın has safhada olduğu bir gecede niye eğlensin? Tam aksine böyle bir geceden kaçması gerekir. İstiğfar, tövbe etmesi gerekir. Uzak durması gerekir. Bir de neyi kutluyoruz? Ya bir Müslüman olarak kendimi soruyorum. Bir önceki yıla veda etmek, mantık bu ya. Nasıl bir yıl geçirdim ki ben bunu kutlayayım? Ülkemde deprem oldu. Binlerce dindaşımı, vatandaşımı kaybettim. Terörist İsrail öncülüğünde yamyam Avrupa ülkeleri bir olmuş. Müslüman kardeşlerim katlediyor. Hala devam ediyor. Binlerce bebeği katletmişler. Binlerce çocuğu öldürmüşler. Binlerce kadını, binlerce masumu öldürmüşler. Evlerini yıkmışlar. Yani ne, neyini kutlayacağım? Şu dönemde ben nasıl kutlama yapabilirim? Alem İslam bu haldeyken toplanıp neyin eğlencesini yapabilirim? En fazla toplanırım. Derim ki beyler biz bu yıl ne yaptık? Ne eksik yaptık? İster ailenle toplan, ister kardeşlerinle toplan. Konuşacağın tek bir şey olur. Musibet dolu bir yıl geçirdik.
Bize bıraktığı ders ne? Ne ders çıkardık? Günahlarımız, haramlarımız, girdiğimiz sefahetlerden ne dersler çıkardık? Tövbesini yaptık mı? Müslüman kardeşlerimiz için neler yaptık? Ve neler yapmadıysak yeni gireceğimiz yılda neler yapmamız lazım? Ya bu dünya gelip geçici. Sefaatle, günahla bu dünyada manevi cehennem yaşadığımız gibi ahirette de yaşayabiliriz. O yüzden bu yılda ne yapıp edip girdiğimiz günahları tövbe etmemiz, uzak durmamız gerekiyor. Bunun planlarını, programlarını yapmamız lazım. Bir Müslüman, samimi bir Müslüman, dertli bir Müslüman bunu yapar. Yoksa böyle zulüm dolu bir yılın sonunda yine gavurun bir kültürü olan bir geceyi oturup kutlamaz. Bu gecenin cazibesine kapılıp belki ilk defa içki içecek, ilk defa zina yapacak, ilk defa kumar oynayacak, kaybedeceğimiz belki binlerce, belki yüz binlerce kardeşimiz olacak. Böyle bir gecede eğlenmek şöyle dursun. Oturup üzülmek, dertlenmek, dua etmek gerekir. Müslümana başkası da yakışmaz zaten. Hele ki bir de milli piyango var. Adını milli koymuşlar. Dalga geçer gibi ya. Resmen bizde alay eder gibi yani. Yani yüzde yüz haramın, kumarın adının başına milli koyunca onun haramlığı, onun günah oluşu eksilmiyor. O yine haram, o yine günah. Allah'ın sevmediği işlerden bir tanesi. Ve milyonlarca bilet satılıyor. Ben şaşırıyorum. İnsanlar ne kadar meraklı haram yemeye, midelerine haram lokma sokmaya. Bırak kendilerini geç ya, kendini geç. Yuvasına haram lokma sokmaya, çocuklarının karnına haram lokma sokmaya, bu dünyasını cehenneme çevireceği gibi ahiretini de cehenneme çevirmeye ne kadar meraklı. Allah hepimize hidayet nasip etsin. Ne zaman ki o haram olan piyango kuyruğundaki o sıra, o kuyruk azalır, hiçe iner. İşte o zaman insanlar asıl saadete ulaşır. Çünkü sanıyorlar ki huzur, mutluluk haram olan parada. Haramda huzur ararsan huzur sana haram olur. İşte bunu düşünemiyorlar. Bu batıya benzemeyi maalesef sadece sefaat olarak algılamışız. Nerede günah, haram, yasak varsa onların peşine düşmüşüz. Adamların ama iyi yönünü, daha da fazla çalışmayı, çalmamayı, kaçırmamayı, ilim yönünü, bilim yönünü, fen yönünü almıyoruz da gidip sefaat yönünü alıyoruz. Ki zaten çalmamayı, çırpmamayı, hak yememeyi, dürüst olmayı, adaletli olmayı, cesaretli olmayı, çalışmayı, üretmeyi onlar kimden aldı? Onlar da geldi Müslümanlardan aldı. Ne zaman ki biz Kur'an'dan koptuk, İslam'dan koptuk, onlar bizden aldıkları iyi şeylere karşılık bize ne kadar sefaatleri, ne kadar pislikleri, ne kadar çirkinlikleri varsa bize empoze ettiler, aşıladılar maalesef. Aklı başında olalım ya. Bir Müslüman akıllı, zeki olması lazım, araştırması lazım. Aklı başında olalım ve onların sefaatlerine benzemeyelim. Öyle güzel reklam yapmışlar ki, öyle güzel aşılamışlar ki Batı kendi çirkin yüzlerini kapamış, o güzel yüzünü göstermeye çalışıyor. Bunun reklamını yapmaya çalışıyor. Akıllı olalım, aldanmayalım. Kuzu postuna girmiş bir kurt gibiler. Nerede bir zulüm, nerede bir katliam, nerede bir soykırım, nerede bir işgal, nerede bir savaş varsa bunların altından çıkıyor. Ve böylesine zalim kişiler eğlencelerle bu yüzünü kapatmaya çalışıyor. İnsanları kendilerine benzetmeye çalışıyor. Halbuki perdenin arkasında çok çirkin yüzleri var. Bir Müslüman hiçbir şekilde bunlara benzeyemez. Benzememeli. Bakın Bediüzzaman Hazretleri biz gençlere nasıl sesleniyor ve bize ne öğüt veriyor. Ey bu vatan gençleri, Frenkleri, Batılıları taklidi çalışmayınız. Aya Avrupa'nın size ettikleri hadsiz zulüm ve adavetten, düşmanlıktan sonra hangi akıl ile Onların sefahet ve batıl efkarlarını, fikirlerini ittiba edip emniyet ediyorsunuz, önem veriyorsunuz. Yok yok, sefihane taklit edenler, o günahları, o haramları böyle taklit edenler, ittiba değil, belki şuursuz olarak onların safına iltihak edip, bakın şuursuz olarak onların safına geçiyor taklit edenler. Kendi kendinizi ve kardeşlerinizi idam ediyorsunuz. Agah olunuz. Siz ahlaksızcasına ittiba ettikçe, ahlaksızcasına onları taklit ettikçe hamiyet davasında yalancılık ediyorsunuz. Çünkü şu surette ittibanız milliyetinize karşı bir istifaftır ve millete bir istizadır. Alay etmedir ya. Kendi milletimizi, Müslüman kardeşlerimizi zulüm görüyorlar. Bu zulmü yapan adamlar onlar ve onlara benzeyerek resmen kardeşlerimize dalga geçmiş oluyoruz, alay etmiş oluyoruz. Onların safına katılmış oluyoruz. Onların gerçek yüzünü görüp ona göre hareket etmemiz gerekiyor. Biz hakkıyla İslam'ı yaşasak emin olun herkes bizim din ve kültürümüze uymak için can atacaktır. Bediüzzaman Hazretleri onlarla biz Müslümanlar arasındaki farkı ortaya koyuyor. Bakalım özenilen onlar nasılmış? Belki de tam anlamıyla değerini bilemediğimiz inancımız ne kadar mükemmelmiş. Felsefenin halis bir tilmizi, bir firavundur. Fakat menfaati için en hasis şey ibadet eden bir firavunu zelildir. Onları çok güzel bir şekilde şu an anlatıyor bizlere. Firavunlar ama menfaati olan şeylere ibadet eden, baş eğen firavunlar. Her menfaatli şeyi kendine Rab tanır. Menfaatli ise Rab tanıyor. İlah olarak görüyorlar. Hem o dinsiz şakir mütemerrit ve muannittir. Fakat bir lezzet için nihayet zilleti kabul eden miskin bir mütemerrittir. Şeytan gibi şahısların bir menfaat hasise için ayağını öpmekle zillet gösterir. Deni bir muannittir. Hem o dinsiz şakir cebbar bir mağrurdur. Fakat kalbinde noktayı istinat bulamadığı için zatına gayet acz ile aciz bir cebbar hotfuruştur. Hem o şakirt menfaatperest hotendiştir ki gaye-i himmeti nefis ve batnın ve fercin yeme içmenin cinselliğin hevesatını tatmin ve menfaat-i şahsiyesini, şahsi menfaatini bazı menfaat-i kavmiye içinde, umumu menfaati içinde arayan dessas bir hodgamdır. Böyledir. Peki biz nasılız? Yani bir Müslüman daha doğrusu nasıl olmalı? Ama hikmeti Kur'an'ın halis tilmizi ise bir abdir, kuldur. Fakat azam mahlukatı da ibadete tenezzül etmez. Bak, hiçbir kula ibadete tenezzül etmez, boyun eğmez. Hem cennet gibi azami menfaat olan bir şeyi gaye ibadet, ibadetin gayesi kabul etmez bir abd azizdir. Aziz bir kuldur. Hem hakiki tilmizi mütevazidir, selimdir, halimdir. Fakat fatırının gayrına, Allah'ın gayrına ve daire izni haricinde ihtiyarıyla tezellüle tenezzül etmez. Hem fakir ve zayıftır, fakr ve zaafını bilir. Fakat onun maliki kerimi ona ihtiyar ettiği uhrevi servet ile müstanidir. Ve Seyyidinin nihayetsiz sonsuz kudretine istinad ettiği için, Allah'ın sonsuz gücüne dayandığımız için kavidir, güçlüdür. Hem yalnız liveçillah, rıza ilahi için, fazilet için amel eder, çalışır. Biz Allah'tan başkasına ibadet etmeyiz ama onlar menfaati için, menfaati gördüğü her şeye boyun eğer, ibadet eder. Burada şahsi hayata bakan ayrımını yapmış. Bir de şimdi sosyal hayata bakan ayrımına bakacağız. Hikmeti felsefe ise hayat-ı içtimaiyede, sosyal hayatta nokta istinadı, Dayanak noktası kuvvet kabul eder. Hedefi menfaat bilir. Düstur hayatı, yani hayatının düsturu, hayatının gayesi cidal tanır, savaşmak bilir. Ya öyle yapıyorlar işte, zulmediyorlar işte hep. Cemaatlerin, toplulukların rabıtasını unsuriyet, menfi milliyeti tutar, ırkçılık tutar. Semeratı ise hevesat-ı nefsani, nefsi hevesleri tatmin ve hacat-ı beşeriyi tezdittir. Halbuki kuvvetin şeyini, kuvvete dayanıyorlar ya bunlar. Kuvvetin gerekliliği tecavüzdür. O yüzden tecavüz ediyorlar, haklara giriyorlar. Menfaatin şeyini her arzuya kafi gelmediğinden üstüne boğuşmaktır. Düsturu cidalin, hani hayat düsturları neydi? Cidal savaşmaktı. Savaşmak olan hayat düsturlarının şeyini ise çarpışmaktır. Unsuriyetin şeyini, ırkçılığın şeyini başkasını yutmakla beslenmek olduğundan tecavüzdür. İşte bu hikmettendir ki beşerin saadeti selb olmuş. İşte bu yüzden bunların yüzünden insanlığın huzuru bozulmuştur. Peki bir Müslümana baktığımızda nokta istinadı, bir Müslümanın nokta istinadı kuvvete bedel hakkı kabul eder. Kuvvetin bir önemi yoktur. Hak önemli olandır. Gayede menfaate bedel fazilet ve rıza ilahi kabul eder. Şahsi menfaatin bir önemi yok. Allah'ın rızası önemli. Hayatta düsturu cidal yerine savaşma, başkasını yutma yerine düsturu teavüne esas tutar. Yardımlaşma düsturu, başkasına yardım etme düsturu vardır. Cemaatlerin, toplulukların rabıtalarında, birbirine bağlarında unsuriyet, milliyet yerine, milliyetçilik, ırkçılık yerine rabıtayı dini, dini rabıtaları bağlantılar ve sınıfı ve vatani kabul eder. Gayatı gayesi hevesat-ı nefsanenin tecavüzüne set çekip ruhu maliyata teşvik ve hissiyat-ı ulviyesini tatmin eder. İnsanı kemalat-ı insana sevk edip insan eder. Hakkın şeyini, kuvvet değil haktı ya Müslümanların dayanağı. Hakkın gerekliliği ittifaktır. Faziletin şeyini gerekliliği tesanüttür, yardımlaşmadır. Düsturu teavunun şeyini birbirinin imdadına yetişmektir. Bakın İslam'ın şu güzelliğine bakın ya. Düsturu teavunun şeyini birbirinin imdadına yetişmektir. Onlarınki neydi? Birbirini yutmaktı. Dinin şeyini uhuvvettir, kardeşliktir, incizaptır. Nefsi gemlemekle bağlamak, ruhu kemalatla kamçılamakla serbest bırakmanın şeyini saadeti dairindir. İki cihan saadetidir. Hem bu dünyanın hem de ahiretin saadeti, huzurudur. Taklit etmeye çalıştığımız Batı'nın gerçek yüzünün çok küçük bir kısmından bahsettik. Bırakın böyle zalimleri, aşağılık insanları taklit etmeyi, onların önem verdiği günü önem vermeyi, tam aksine hiç kale bile almamamız gerekiyor. İnşallah biz elimizden geldiğince bu hakikatleri anlatmaya çalışıyoruz. Kardeşlerim, siz de etrafınızda yılbaşı ile ilgili plan yapmak isteyen, program yapan kardeşlerimize, samimi kardeşlerimize bunları anlatalım. Kimseye zorlayamazsın ama bu hakikatleri bildiklerinde samimiyet varsa içinde kutlamayacaktır. Ekstra bir şey yapmayacaktır. Bu sene olmasa belki bir sonraki sene dank edecektir, anlayacaktır. O zaman dönecektir. Bilemeyiz. Ama biz elimizden geldiğince kardeşlerimizi bu yönde bilinçlendirelim ki bilinçli Müslüman sayısı artsın inşallah. Allah'a emanet.